İyi bir beklentimiz yoktu doktorların konuştuğuna göre.
Yani 3 ay ömür vermişler 4. ayda, şu an 10.
Evet, evet.
aydayız ve
Ameliyat dediler, yani %80 yatalak kalır dediler.
İşte 6 santimlik bir tümör 3 ay içinde 2 santime düşüyor. Bu büyük bir olaydır. Mucize gibi bir şeydir.
En fazla 3 ay yaşar demişlerdi. Yaklaşık bir yıl oldu. Doktorları gelinen süreç için bu bir mucize dediler.
Doktorlara gösterdik, yani muhteşem dediler. Allah'ın bir mucizesi gibi dediler.
Öneri ve tavsiyelerimizle iyileşen veya ciddi fayda gören hastalarımızı ziyarete devam ediyoruz. Beyin kanseri olan Abide Özçelik'in iyileşme hikayesini dinlemek üzere bu kez Gaziantep'teyiz.
Bizi ağırlamak isteyen insanlara zaman buldukça ziyaretler yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Abide Hanım 60 yaşında. Kendisine yaklaşık 1,5 yıl önce beyin kanseri tanısı konuldu. Ameliyat oldu, radyoterapi ve kemoterapi tedavisi gördü. Ancak çok geçmeden hastalık yeniden nüksetti, hiç ameliyat olmamış gibi beyninde yaklaşık 6,5 santim büyüklüğünde bir kitle oluştu. Doktorları bu kez daha ümitsizdi. En fazla 3 ay yaşar. Ameliyat olursa da büyük ihtimal masada kalır dediler.
Yani nüksettiğinde öğrendik. Ya zaten gün verildi.
Nasıl bir gün verdiler?
Tekrar yani 3 ay kadar dediler yaşar. Böyle kalırsa dediler. Biz ameliyat edelim. Tekrar yatalak kalır. %80 masada kalma durumu var dediler.
Özçelik ailesi çok zor ve karamsar günler yaşarken kızı Ebru Hanım bize ulaştı. Ve önerilerimiz doğrultusunda hastamız hemen fitoterapi desteği almaya başladı.
4. ayda 6,5 santime yakın bir kitle var. 7. ayda çekilen MR'ında bu 2-2,5 santime düşmüş. Yani müthiş bir ilerleme var. 3 ay içinde 6,5 santimden 2-2,5 santime kadar düşmüş. 4 santimlik bir ciddi bir 3'te 2 oranında bir küçülme olmuş.
Doktor şu soruyu sormuş. Tekrar nerede ameliyat ettirdin abi? Gibisinden.
Kitleyi küçülünce
Evet. Evet. Babam da demiş hiçbir ameliyat yaptırmadım. Bayağı şaşırdı doktorumuz.
çok şaşırdı. Başka doktorlar da gösterdiğinize dair ben bir hikaye almıştım.
Hı hı. Tabii tabii. Evet, bayağı bir doktorlara gösterdik. Yani muhteşem dediler. Allah'ın bir mucizesi gibi dediler.
Tedavisi oldukça zor ve nüksetme riski yüksek bu tip hastalarda gelinen bu durumun tıbben büyük bir başarı olduğunun altını çizen Doktor Şenol Şensoy bir kez daha fitoterapinin önemine vurgu yaptı.
Biz burada işte fitoterapi dediğimiz tıbbi bitkilerle yapılan tedavinin faydalarının ne kadar önemli olduğunu aslında bu hasta hikayeleri de ortaya koyuyor. Fitoterapiyi biz destekleyici bir tedavi, tamamlayıcı bir tedavi olarak zaten öneriyoruz. Yani hastalarımızın asla tıbbi tedavi süreçlerini aksatmaması, tıbbi tedavi için uygulanması gereken ilaçlarını aksatmaması, bunun yanında fitoterapiden, destekleyici tedaviden de faydalanmasını öneriyoruz ve istiyoruz.
Doktor Şenol'un hastalıklarla mücadelede dikkati çektiği konulardan biri de beslenme oldu.
Bizim tavsiyelerimiz de artık bir Davranış modeli olarak, bir yaşam tarzı olarak hayatımıza geçirmemiz lazım. İşte ne diyoruz? Mesela unlu gıdaları tüketmeyelim. Şeker, hazır şekerle yapılmış olan tatlıları, şekerli gıdaları tüketmeyelim. Doğal beslenmek hep söylediğimiz şey çok önemli. Sebzelerden bol bol faydalanacağız inşallah. Yoğurttur, kefirdir, doğal sirkelerdir, doğal ev yapımı turşulardır. Bu tarz ev ürünlerinde bol bol tüketmemiz gerekiyor. Bu şekilde yürüdüğümüz zaman, yani beslenmemiz gerçekten bir düzene oturduğu zaman fitoterapi ile beraber, yani ben üstesinden gelinmeyecek bir hastalık yoktur diye hep ifade ediyorum. Buna da inanıyorum.
Doktor Şenol Şensoy, fitoterapi ile iyileşen ve ciddi fayda gören hastaların sayısının giderek artması bizim en büyük moral ve motivasyon kaynağımız diyor.
Bizim en çok memnun olduğumuz doktor olarak, hekim olarak şey zaten üstesinden gelme konusunda böyle zorluk çektiğimiz bir hastalığın iyileşme sürecinde büyük bir mesafe kat etmesi veya tam iyileşen hastalarımız da var, tam şifaya kavuşmaları. Mümkün olduğunca biz bizi ağırlamak isteyen insanlara zaman buldukça ziyaretler yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Özçelik ailesi de Abide Hanım'ın geldiği noktadan dolayı büyük bir memnuniyet içerisinde Doktor Şenol Bey'e hem teşekkür hem de dua ediyor.
Konuşma merkezinde olduğu için konuşması gider dediler. Çok şükür böyle bir şeyle karşı karşıya hiçbir zaman kalmadık. Yani şu anki durumu çok iyi.
Sağlıklı beslenme anlayışı artık bir hayat tarzı olmalı diyen Doktor Şenol Şensoy, tüm hastalıklarla mücadele için fitoterapi desteğinden vazgeçmeyin mesajı verdi.
Geleneksel tedaviler, modern tedaviler birlikte yürütülmesi gereken, hastanın yemesinden, içmesinden, beslenmesinden, egzersizine kadar tüm bu önerilerimizin içinde bulunan bir takım etkinlikler hastanın tam şifaya kavuşması için gerçekten ciddi etkisi olan etkinliklerdir. Bu şekilde bir sinerji oluştuktan sonra kanser hastalığı gerçekten iyileşmemesi için hiçbir neden yok. Yani bünye her türlü hastalığı yenme kabiliyetine sahip. Müthiş bir temizleme gücü var. Vücudumuzdaki toksik maddeleri de temizler. Burada tıbbi bitkilerin yaptığı şeyler bünyeyi ciddi bir şekilde desteklemektir. Elbette ki hastalık üzerine etkileri var. Bizim organ fonksiyonlarımızı, hatta hücrelerimizi destekleyici özellikleri, kabiliyetleri çok yüksek. O yüzden de tam sonuca varıncaya kadar inşallah hiç ara vermeden biz fitoterapiyi devam ettirelim diyoruz.